Eski İngiliz istihbarat subayı ya da kamuoyunda İngiliz ajanı olarak biliyor. James Le Mesurier, hatırlayacaksınız, Kasım ayında İstanbul'da Karaköy'deki evinin önünde ölü bulunmuştu. O gizemli ölüm sonrasında başsavcılık yüksekten düşme nedeniyle İngiliz ajanın hayatını kaybettiğini söylemişti. Bu sırlarla dolu ölüm sonrasında olayın meydana geldiği Karaköy'deki üç katlı eve kiracı aranıyor. Ama bulunamıyor. Ajanın öldüğünü, o evde öldüğünü duyanlar evi kiralamaktan vazgeçiyor.
Öldükten sonra insanlarda bir, herhalde bir korku psikolojisi yarattı.
Rağbet olmasına rağmen böyle bir durum yaşandığı için insanlar geri kaçıyorlar.
İngiliz eski istihbarat subayı James Gustav Edward Le Mesurier Karaköy'deki evinin önünde ölü bulunmuştu. Gizemli ölümün ardından ev kiralık ilanlarına çıktı ama olayı duyan evi kiralamaktan vazgeçti.
Vazgeçen oluyor almaktan, tekrar geri kaçan oluyor.
İngiliz eski istihbarat subayı ailesiyle birlikte Karaköy'deki işte bu üç katlı binada yaşıyordu. on bir Kasım iki bin on dokuz tarihinde İngiliz ajanının cansız bedeninin işte burada bulunması sonrasında bu üç katlı binada gündeme gelmişti.
Her gelen gösteriyor işte burası mıydı? Aynen burasıydı. Şurada ölü bulunmuştu, şuraya taşınmıştı.
Sır ölümün ardından kırk sekiz yaşındaki ajanın eşi Şubat ayında evi boşalttı. Tam yedi kamyon eşya çıktı. Karaköy'ün en güzel binalarından olan beş yüz metrekarelik üç katlı ev uzun zamandır yeni kiracısını bekliyor. O sır ölümün ardından İngiliz ajanın eşi on beş Şubat tarihinde bu Karaköy'deki üç katlı binayı boşalttı. Çocuklarıyla birlikte İngiltere'ye döndü. Ev o tarihten itibaren kiraya verildi ve tam yedi aydır kapısının önünde işte böyle kiralık ilanı asılı, ancak o olayı duyanlar bu binayı kiralamaktan vazgeçiyor. Duydunuz mu siz de bunu?
Ben duydum, burada duydum. Zaten insanlar soğuk davranıyor. Oradan geçtiği zaman dahi ürküyorlar.
Emlakçı mikrofonlara konuşmak istemedi ama ajanın öldüğünü öğrenenlerin evi kiralamaktan vazgeçtiğini anlattı. Eve ilk başta altmış bin lira kira isteniyordu. Evin öyküsünü duyanlar vazgeçince kira elli bin liraya kadar düştü.